Ne olmuş biliyor musun? Dilek perisi demiş ki senin üç tane değil dört tane dilek hakkın var demiş. Bak bizimki farklı.
Aa!
<laughs> Böyle bir şey olduğunda hayal et- ediyorsun şimdi. O dilek perisine ilk ne söylerdin?
Mesela diyebilirim, ben zengin olmak istiyorum.
Heh. Bu dilek perisi sana diyor ki bir şey isteyebilirsin. İhtiyacın olan ya da çok almayı istediğin bir şey olabilir ya da gitmeyi istediğin bir yer de olabilir demiş.
Yapmak istediğim bir şey.
Evet.
Mersin'e gitmeyi çok isterim.
Nereye?
Mersin'e.
Hı,
Ne yapmak istiyorsun Mersin'de?
Denizde yüzmek istiyorum.
Hmm.
Ben dedi. İkinciyi de söyle bakalım dedi. Ne derdin?
Büyük bir evim olmasını isterdim.
Hmm, büyük bir ev. Gerçekten bir ev mi yoksa oyuncak büyük bir ev mi?
Oyuncak büyük ev.
Hmm.
Heh, tamam şimdi anladım.
Barbie evi.
Oluyor ya bir tavşan evi oluyor, bir
Hmm.
Barbie rüya gibi.
Barbie evi. Barbie'nin rüya evi gibi.
Evet.
Tamam.
Mesela akülü araba olmasını isterdim.
Hı hı.
Hmm, nasıl bir akülü araba peki?
Mesela ne renk olsa hoşuna gider?
Hı hı.
Pembe.
Pembe. Pembe akülü araba.
Pembe. Tamam.
Onu yıllardır istiyor.
Evet.
Öyle mi?
Mesela bir sıralama yapıyor olsak.
Evet.
Bire hangisini koyarsın? Akülü araba mı?
Hangisini çok istersin?
Evet, akülü araba yaparım.
İ- iki bar iki Barbie rüya evi.
İkiye Barbie rüya evimi koyarım.
Tamam. Üçe Mersin'e gitmek dedik. Hani en çok istediğinden daha az istediğine gidiyoruz. Hala bir dilek hakkın var. Çok güzel. <laughs>
Hmm, bir sürü oyuncağım olmasını isterim.
Oyuncak.
Hmm, bir sürü mü istersin? Tamam. Tamam.